Ha.
Ah, buyurun anam, anam, anam hoş geldiniz, sefalar
Hoş bulduk efendim.
Hoş bulduk.
getirdiniz. İyi ettiniz geldiniz. Başka yok mu anam?
Çiçek.
Ne getirdiniz? Ha, çikolata.
Çiçek getirdik efendim.
Sen çiçek boş ver değil mi? Hediye getirmedin mi anam? Şöyle bak anam, şunlardan şöyle parlak parlak şey, sarı şeylerden anlıyorsun değil mi oğlum? Anladın sen beni.
Getirmez olur muyuz efendim?
Ha?
Size layık değil ama bir tane kalın bilezik getirdik.
Layıktır, layıktan bana layıktır. Bak çok güzeldir ha.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk evladım.
Hoş bulduk.
Tekrar hoş geldiniz anam. Gel bakayım oğlum sen şuraya. Ceketin tozlanmış ha, sileyim canım benim. Kuyumcuların üstüne altın tozu yapışmıştır ana. Yerden topla tozları.
Aman be abla abartma. İçeri buyurmaz mısınız? Buyurun, buyurun, buyurun.
Anam içeri geçin. Ha, önce anne geçsin.
Buyurun.
Geç anam sen, aferin sana anam. Beni güzel geçer, geç oğlum sen ha. Bana bak yerdeki tozları, altın tozlarını şöyle topla eline ha.
Hayda.
Efendim daha daha nasılsınız?
Allah şükür canım. Sizleri sormak lazım. Sizler nasılsınız?
Çok şükür biz iyiyiz. Siz nasılsınız beyefendi?
Çok şükür duacıyız. Nasılsınız maviş maviş?
Aman aman. Herkes iyi. Şimdi saatlerce bu bitmez. Nasılsınız, iyi misiniz, nasılsınız, iyi misiniz? Direkt ana mevzuata girelim.
Efendim, oğlumuz diye demiyorum ama <laughs> çok iyi bir çocuktur. İçkisi yoktur, kumarı yoktur, çapkınlığı yoktur, kötü huyu yoktur.
Maşallah. Da anam sen şimdi yoklukları saymayı bırak anam, varlıklara gel. Varlıkları lazım bize maşallah. Neyi vardır maşallah?
Efendim, kuyumcu dükkanı var.
Var.
Evi var.
Var.
Arabası var.
Var, var, var.
Bir de temiz süt emmiş hayırlı bir kızla baş göz etseydik.
Ha? Gördünüz mü? Hayırlı kısmet dediğin hemen geldi sultanım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
An çomağı hazırla. Ama yani hayırlı insan lafın üstüne gelir demek istedim anam. Dilim öyle sürçtü yani.
Maşallah kızımız da pek güzelmiş.
Aman güzel ne kelime anam. Bak bak. Bak kraliçeler gibi benim kızım. Gerçekten. Geç şuraya.
Çekil.
Ha.
Kızım. Allah sahibine bağışlasın. Ne yakışıklı çocuk bu be.
Vay küfte hor. Gördün 24 ayar altını hemen unuttun Ferhat'ı. Aha, anasının kızı.
Efendim lafı daha fazla uzatmanın manası yok.
Uzatmayalım.
Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınıza talibiz.
Verdik gitti.
Kız bir dur. Ben dururken sana laf düşmez.
Kız biraz garip mi ne?
Efendim biz de sizin oğlunuzun altınlarını ama yani şey kendisini pek beğendik. Sultanı verdik gitti. Böyle mübarek bir zamanda kim ulan bu meymenetsiz?
Ben bakarım.
Fatoş baksın.
Ben bakarım.
Niye Fatoş bakıyor?
Fatoş baksın.
Aa, siz mi geldiniz?
Verdi mi Pembe Sultan'a?
Maalesef verdi ala.
Ya çok güzel. <laughs>
Güzel mi? Vah vah, acısından kafayı yedi abim. Ne dediğini bilmiyor.
Yo yo, gayet iyi biliyor. Hadi Ferhat içeri girin siz.
Tamam abi. Hadi aslan parçası hadi.
Kapıyı açık bırak. Tamam mı?
Tamam.
Merhaba.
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 Merhaba evladım.
Ferhat oğlum senin ne işin var burada?
Sultan'a vermişsiniz doğru mu Pembe abla?
Şey oğlum hemen kızma biliyorsun yani isteyenin bir yüzü esmer değil midir oğlum? Yani bir delilik yapma.
Ya korkma be Pembe abla, ben sadece tebrik etmeye geldim Sultan'ı ya.
Tebrik etmeye mi geldim dedi?
He. Tebrik ederim arkadaşım.
Sağ ol.
Allah mesut etsin. Sultan seni de tebrik ederim, çok sevindik vallahi ya.
Sağ ol canım, sağ ol.
Ne oluyor be?
Bismillahirrahmanirrahim bir şey oluyor ama.
Ailece Sultan'ın evlenmesine çok sevindik vallahi. Zil takıp oynarız sevinçten.
Ya, en çok Ali sevinecek.
Oğlum siz iyi misiniz? Ne dersiniz siz şimdi? Aliş niye en çok seviniyor onu hiç anlamadım ben.
Aa, ne demek niye sevindi Pembe abla? Hep sıcak bir yuvanın özlemini çekerdi yavrucak. Anası evlenir artık sıcak bir yuvaya kavuşacak. Fena mı be?
Anası mı?
Anası mı?
Ya. Hadi git sarıl anana. Hadi.
Yavrum.
Vay be. Çok sevindi.
Oy.
Ne anası be? Yok anam yok. Ne anası yalan değil bu be, yalan değil.
Ben bir pot mu kırdım yoksa Pembe abla? Yoksa Sultan'ın bir kez evlendiğini, bir çocuğu olduğunu söylemedin mi?
Ne? Tübe inanmayın anam siz yalan söyler bu.
Yalan söyler tabii. Bir kez evlenmiş olamam ki.
İşte değil mi duydunuz? Olamaz.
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 Çünkü bu çocuk benim ikinci kocamdan.
işte. Ne?
İkinci kocamı. İkinci kocamı.
İkinci mi dedi?
Birincisi de mi var?
Var tabii. Zaten birinci kocayla evlenmeden direkt ikinciyle evlenmek pek mümkün olmuyor. İşte Sultan'ın ilk kocası Rıza ve minicik oğlu burada.
Aa, minik çocuk.
Ne dersin lan sen beter? Delirdiniz mi hepiniz be?
Sultan, çok sevindim evlendiğine. Ben tek başına bakamıyordum çocuğa. İstersen siz bakarsınız beraber.
Anam yalan söylüyorlar, inanmayın siz bunlara.
Hadi onlar yalan diyelim. Nuri de mi yalan Pembe ha? Sorarım. Nuri de mi yalan?
Nuri kim kız? Ne Nuri'si anam, ne diyorsunuz siz be?
Bilmiyormuş numarası yapma Pembe. Sultan'ın üçüncü kocası Nuri.
Üçüncü kocası mı?
Tabii. Gel Nuri.
İşte.
Ben artık bu çocuğa bakamıyorum Sultan. Hem evleniyormuşsunuz. Çocuğa da siz bakarsınız.
Komple anam, komple Ne alacağım onu ben abi?
Kız ana şunu bir alsana be.
Bu çocuklar ne ya?
Ne güzel çocuk yapma zahmetinden kurtuldunuz birader.
Kız ana ne yaptın çocuğa be?
Sultan'la beraber bonus olarak veriyoruz çocukları. <laughs>
Promosyondur be.
Ay bu kız yedi kocalı Hürmüz'den betermiş be oğlum. Kalk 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 kalk.
Yok anam kalkmayın. Durun. Gitmeyin. Anam yalan söyledi. Komplo kurdular lan. Bir şey desenize. Aa.
Gitme abi. Evlen Sultan'la. Biz bu çocuklara bakamayız yoksa ya.
Gözünüzün yağını yiyeyim abi. Evlen, kurtar bizi bu çocuklardan.
Hepinizin canına okuyacağım.
Şeker bak.
Çok sevaba girersin şipşak.
Yürüyün ya. Yürüyün, nereye geldiniz?
Oğlum gitme. Oğlum gitme.
Ben şu bileziği de alayım. Ver bakayım şunu bana.
Aman be bileziğim batsın be.
Abla bir şey ya. Abla ya ne olur?
Ne
yapıyorsun ya?
Ne oldu pembe? Sultanı zengin kocaya verecektin ha? Ne oldu?
Sevenleri ayırma diye 40 kere söyledik sana be Pembe abla.
Sen şimdi göreceksin.
Ya böyle bozarlar işini işte.
Ulan tutun lan kapıyı.
Tamam
Oh, ay, ama pardon.
Gel Salih.
Geç şöyle oğlum. Şikayetçiyim komiserim.
Komiserim mahvetti bizi ya.
Susun be! Susun!
Şikayetçiyim komiserim.
Ne oldu anlatın.
Komiserim. Aa, bu görmüş olduğunuz maddeden romanlar cürüm işlemek için çete oluşturmuşlar. Türk Ceza Kanunu'nun 153. Kanununun D bendinin Selim ne fıkrasıydı lan o?
22. fıkrası abla.
22. fıkrasına göre içeri atılmaları gerekiyor. Bakın bu sefer dersimi çalıştım geldim komiserim. Gerçekten.
Yuh be pembe. Adamları hem şikayet ettin, hem yargıladın, hem de ceza kestin. Oldu olacak anahtarları da vereyim de nezarete kapa hepsini.
Olur canım. Atayım valla. Hani her şeyde devletten beklemek olmaz ki. Yürüyün nezarete yürüyün.
Kes şunu be!
Destur bismillah, bunun da sesini açık unuttular. O nasıl bağırmaktı öyle gerçekten?
Söyleyin bakayım ne oldu?
Pek bir şey olmadı komiserim. İşte bildiğiniz günlük olan kavgamızı ettik geldik yani.
Ya tabii canım tabii.
Ekstra bir şey yok komiserim. Her zamanki gibi dalaştık yine.
Ya öyle.
Size de doyum olmaz komiserim ama bize de müsaade artık ha.
Pardon, yüksek müsaadelerinizle ben konuşabilir miyim?
Konuş bakalım Pembe.
Bu servet düşmanları yalan konuşuyorlar. Sultanıma paralı koca kısmeti çıkmıştı. Bunlar anam geldiler, iftirayı attılar, evlenmesine mani oldular.
Nasıl iftira attılar?
Neymiş? Sultan daha önce 3 kere evlenmiş de 3 tane de çocuğu varmış.
Bak bak. Ha. Ha. Ferhat, Rıza, Nuri. Ellerinde anam. Üç çocukla geldiler, dediler ki biz sultanın eski kocalarıyız.
Yapma ya.
Gerçekten de. Bu çocuklara bakamıyoruz dediler. Alın anam alın bakın dediler. Tabii görücüler üç çocuğu görünce anam topuklayıp hemen gittiler. Yani gittiler.
Yaptınız mı böyle bir şey?
Ne?
Vallahi biz şaka yaptık komiserim ya.
Tabii canım, şaka yaptık.
<laughs> Ya.
Onlar ciddi anladılarsa bizim kabahatimiz bu komiserim.
Bak.
Ah! Ne vuruyorsun be?
Ay ne vuruyorsun ya?
Allah Allah!
Şaka yapıyorum, el şakası yani. Siz ciddiye aldıysanız bu benim kabayatım mı? Şimdi ben bir de ayak şakası yapayım. Bak gördün mü?
He.
Ben şaka yaptım. Ha, çömeldi kaldı oraya komiserim.
Yeter bu kadar. Defolun gözüm görmesin hadi. Hadi.
Defoldular, defolun.
Hadi dışarı. Hadi.
Gel abi gel ya.
Sahi at şunları dışarı.
Komiserim
Varsa konuş.
Oo.
anam ben bıktım bunlardan.
Hadi dışarı.
Defol!
Hadi.